Ay.
Ne oldu? Ay niye diyorsun?
Bir şey yazdılar orada.
Taraftar çıldırdı, Damfur istiyor yazıyor. Sonra bana kızıyorsunuz kardeş.
Hak'tan istiyor.
Öyle yazıyor, ben de.
Böyle dediler.
Ama öyle yazıyorlar arkadaşlar. Biz ne yapalım? Arkadaşlar öyle yazıyorlar. Hak'tan yazıyorlar. Ne yapabilirim?
Allah Allah.
Oğlum gözükmüyor mu?
Bari çok pizza çekti şu an canım. Böyle ketçap mayoneze banacağız değil mi?
Kanka senin daha o var değil mi? Gelmedi.
Damla, haktan varsa saçına dokun.
Vay vay.
Damla, Damfur varsa saçına dokun.
Allah Allah.
Görmüşsünüz umarım. Görmüşsünüz umarım.
Damfur'u işte.
Ya kanka bak
Vay vay vay.
<laughs> Allah
Hak'tan
tamam ya.
Allah.
hak'tan. Başka konu.
Konu yok ki başka.
Hak'tan varsa burnunu kaşı.
Şöyle Damla, Damla, Damla.
Damfur varsa gözünü kapat.
Damla böyle.
Damfur varsa nefes alma.
Hak'tan varsa tabağa vur. Hak'tan var nefes al.
Damfur varsa tabağı kaldır.
Allah Allah. Damla, Damla bir şey söyle.
Arkadaşlar hak'tan varsa.
Bizle uğraşıyorlar, bir şey söyle.
Sen bir şey, ben sabahtan beri bir şey söylüyorum.
Ben de sabahtan.
Bizden geldi.
Aha pizzam geldi.
<laughs> Vay vay vay.
Demet abla hoş geldin.
Vay vay vay.
<laughs>
Demet ablam.
Demet ablam hoş geldin. Ketçap mayonez yok mu abi? Ketçap mayonez.
F F T S teşekkürler.
<laughs> F F T. Ben seversin. Ee, ketçap mayonez alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Sos ister misiniz?
Evet.
Belçika sosu. Oo.
<laughs> Acıymış.
<laughs> Acıymış. Ne?
Power bank var mı ya?
Power bank.
Getirebilirim problem.
Damla.
sekiz kez power bank yok dediler.
Power, power, power bank.
Power bank. Ne ne?
Power bank yok dediler.
Sen söyle. Sen söyle.
Power bank.
Power bank.
Power bank.
Power bank.
Değil mi? Power bank. Sen po- power bank'iniz var mı?
Power bank.
Power bank.
Power bank'iniz.
Niye böyle yapıyorsun?
Uğraşıyor. İnsan sevdiğiyle uğraşır.
Arkadaşlar, arkadaşlar Aa, yiyeceksiniz yiyin bu arada.
Hayır, öyle değil, öyle değil. Değer verdiğim için diyorum.
Arkadaşlar yiyebileceksiniz yiyin.
Afiyet şeker olsun.
Yiyebileceksiniz ama yiyeceksiniz, yemek isterseniz yiyin.
Saçına değmesin, dikkat et.
Yemek isterseniz yiyin diyorsun.
Bu arada benim
Şu on bir K nasıl yesin bunu? Bunu açıkla bana.
benim benim pizzamdan da alabilirsiniz.
Size dedim.
<laughs> Pizzamı yer misin?
Arkadaşlar Damfur'dan da alabilirsin.
Damla, savun, arkamda dur.
Bir şey diyeceğim. Ben arkadaşlar haktam haktam.
Yanımda dur. Destek ol.
<laughs>
Haktam hediye attı. Teşekkür ederiz. Bak haktan deyince, haktan deyince
Damfur sağ ol Damfur.
Damla.
nasıl gülüyor?
Damla bana destek ol. Benim yanımda dur.
Haktan deyince nasıl? Haktan diyorum sabahtan beri. Nasıl destek olabilirim?
Cansın sen can.
Haktan deyince nasıl gülüyor? Bakın haktan. <laughs> Bu da bak. <laughs> Şimdi oyunculuğunu saklayacak.
Powerbank yokmuş maalesef. Powerbank yokmuş.
Aa, haktan.
Haktan deyince kalp geldi.
Oyuncu olduğunu bu kadar belli etme haktan.
Böyle yapayım mı? Galadaki o çocuk.
Haktan deyince gülüyorum şu an.
Vay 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 Demet abla.
Ben şunlardan ayrı.
Bu nasıl bir ketçap mayonez? Ayıp olmasın diye koymuşlar sanki. Bu ne?
Bu ne cidden?
Damla bu ne Damla?
Ay.
Al Damla.
Ben yemeyeceğim.
Yemeyeceksin mi?
Bu ne?
Yemeyeceğim.
Arkadaşlar Damla da yemeyecekmiş.
Ya bana döndürmeyin.
Kanka ben bunu nasıl dökeyim şimdi? Bu, bu sos döksene hayatımdan.
Ben dökeyim ben dökeyim.
Dök.
İzle, çeksene şunu.
Dur, dur bir dakika dur çekeceğim dur.
Çek şunu. Bro çekiyor mu?
Çekiyorum evet. Çekiyorum.
Bak. Bekle geliyor, az kaldı.
Kanka yok yok.
Az kaldı bekle.
Bancam bancam. Bancam bancam bancam.
Aha gelmişti.
Kanka üstüne niye komple dök?
Yesene.
Yapma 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 yapma.
Tamam tamam bence tamam olmuyor kanka.
Şansımdan tavır benimki.
Gözünü kapatıp yiyor. Sen yemeyeceksin.
Benim ismimi izliyorlarmış, ben görmüyorum.
Hak'tan mı yazıyorlar evet.
Efendim Damfur. Damfur teşekkürler. Damfur'a. Damfur teşekkürler, gül atmış Damfur.
Yer misin? Damla yer misin?
Hakikaten kendini çevirsin.
Ortak yönü olunca Hak'tanla Efe. Ne oldu? Demet abla. Hmm.
Şimdiye kamera yokken
Haktan varsa telefonu tut. Ben tutayım.
Damfur varsa telefon tut. İki saniye bekledi.
O çok güzel bu arada.
<laughs>
Haktan varsa pizzayı.
Gel gel gel. Aç ağzını.
Damfur varsa buna devam et. Bunu yemeye devam et.
Haktan varsa pizzayı yedirsene.
Damfur varsa burada oturmaya devam et.
Aha oturuyor yani.
Oturuyor hala. Oturuyor.
Arkadaşlar yerim burası, ne yapabilirim?
Arkadaşlar açım, ne yapabilirim?
Konuşma.
O zaman
O zaman haktan varsa pizzayı. <laughs> Görün görün. Haktan varsa pizzayı. Biraz sonra ısırırken söylemem.
tezgah lan bu.
Saçım beğenmişsin ya. Yemek yemiyorum. Hayır bana çevirme.
Hmm. on dakika. Hay. He.
Abim.
on dakika.
Kapat da. Tamam koy şimdi. Bir şey diyeceğim. Şeyi güzelmiş ama. Pizzası güzelmiş. Yemek ister misin?
Canım direkt yemek istemiyor.
Bak bak bak. Damla Nida Haktan'a pizza da teklif edermiş de düşünürmüş de.
Oo.
Oo, pizza teklif etti, düşündü.
Oğlum ne yaptım ya?
Düşündü.
Ne yaptın o? Ne çikolatası? O ses çiğ köfte oldu.
Şunu versene.
<laughs>
Kendim kendim.
Bekle alacağım onu.
Arkadaşlar Damla Nida Haktan'ı düşünüp pizza teklif etti daha. Ama Damla Eroğlu bize bir de demedi yani San Sebastian yemek ister misin diye yani.
Dedim bu arada. Dedim ki yemek ister misiniz? Oo, tamam peki.
Oo, Damla da teklif etti.
Oo.
Oo.
Oho. Oo, ne demek istiyorsun buraya Damla Hanım?
Oo. Diyorum ki
Yok ya.
<laughs>
diyorum ki um,
Haklı.
Hak'tan karşı karşıya otursun diyorlar.
Hmm, gel değişik gel.
Ne?
Gel değişik.
Değiş hemen.
Gel gel kalk kalk kalk.
Hemen hemen.
Kanka kalk, ben Damla'yla karşı karşıya oturacağım.
Chatimi kıracaksın Hak'tan.
Allah Allah.
Ben Damla'yla karşı karşıya oturmak istiyorum. Kalk geç.
Taraftar çıldırdı.
Oo. Tamam, ben Nur Eroğlu'yla baş karşı karşıya oturacağım.
Tamam, ben de Furkan'la oturmak istiyorum.
Evet. O zaman
Hadi kalk.
Hadi o yüzden
siz yer değiştirin diye uğraştırıyorsunuz. Beni uğraştırın daha doğru.
o yüzden sen sen değiştir.
Tamam tamam oraya koy.
Gel geç gel. Geç gel.
Arkadaşlar bakın şimdi Hak'tan yer değiştiriyor.
Gelmiyor.
Gel gel kanka kalk.
Sizin dediğiniz gibi bakın bakın karşı karşıya oturdular.
Kalk kalk.
Bunu başka hiçbir yerde göremezsiniz. Bakın bakın.
Çekme çekme çekme.
Karşı karşıya oturdular.
Allah Allah.
<laughs> Çek.
Ben nereye geçtim?
Kanka ben dedim size onları yer değiştirin.
Hak'tan var arkadaşlar.
Hayır hayır. Öyle deme.
Ne? O da dedi.
Gaffur var ama.
Öyle.
Kardeşim düşüyordum, çekme.
Gel.
Ya ben orada yatıyordum ya.
Evet. Şimdi ikisi karşı karşıya oturdu. <laughs> Gel öne. Yerinde dur. O seni bulur.
Arkadaşlar karşı karşıya oturturduk. Yemek yiyorum, çekmeyin beni. A S M R bir şey videosu olsun. Oha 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 oha.
Kanka garsonları çekiyorsun, beni çekmiyorsun ki.
Harbiden he.
Yanıma. Ya Allah Allah, normal bir şekilde dedim.
Oo. Chat'i göremiyorum diye dedi.
Ha, chat'i göremiyor diye dedim.
Ne alaka?
<laughs> Ne pizza yedim be abla. Afiyet şeker olsun.
Arkadaşlar telefonumun şarjı bitti biliyor musun?
Çok keyifsiz.
Chat'i okuyorum. Kesinlikle yazıyorlar. Damla mı? Taraftar çıldırdı. Haktan'ı
Dur, yemek yerken gözükmek istemiyorum.
Tam otururken bile döndürüyorsun.
Harbiden ha. O seni bulur ya. Biraz sohbet etseniz Haktan ve Damla. Bana öyle bakma.
Vallahi
<laughs> Allah Allah. Yerinde dur. Taraftar çıldırdı, ne istiyor?
Baba sana
Çöt.
öyle yazıyor.
Baba, hareketler baba. Ya Allah Allah, biz de gösteriyoruz. Damla bunlar niye bize sardı, uğraşıyor bize? Bizle uğraşıyorlar.
Biz de onlarla uğraşıyoruz. Ha, bak. Ya.
Ya da yapmadım kapat. Arayabiliyorum da. Ama diyor ki kalan on yedi gigabayt.
Taraftar çıldırdı, hakkımı istiyor. Taraftar çıldırdı, hakkımı istiyor. Taraftar çıldırdı, hakkımı istiyor.
Son ödeme tarihi sıfır sekiz Temmuz.
doksan dokuzdan. Tatil, tatil arkadaşlar.
Öyle diyor ama.
<laughs> Sekti.
<laughs> Ertelenmiş.
Şu ertelendi. Biraz daha sonra olacak. Çok ertelenmi de, de yakında olur yani o da ileride.
Ama şeyim var diyor.
Değil mi Damla Nida?
Şeyim var.
Yarın da güzel olur.
Gigabaytım var hala.
Hı?
Yarın. Yarın beklesinler.
Sus, söyleme söyleme. Arkadaşlar yarını bekleyin, sadece o kadar söylüyorum.
Çok. Çekecek misiniz?
Haktan çekecekmiş.
Tamam dur kapat o telefonu, kapat aç.
Tövbe bir daha Haktan'ın telefonunu elime almayacağım.
Niye? Gel.
Yerinde dur, seni bulur.
Sen bence Haktan'la yan yana otur.
Sen Damla'nın yanına geçmek istiyorsan problem.
Hı?
Sen Damla'nın yanına geçmek istiyorsan problem.
Yani sen geçmek istiyorsan Haktan'ın yanına değişebiliriz.
Chat'i şu an göremiyorum.
İstiyorsan sen oraya geç, ben Damla gelsin. Ne oldu?
Karanlık yollardan geçtik.
Edit yapacaklar yediğimiz yere var ya.
<laughs> Neydi?
Daha
Haktan.
Neye dönüyor verecek? Benim bitti.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Çeksene, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Allah Allah.
Ne diyor? Anlamadım. Haktan yan yana otursun diyorlar.
Ben Damla Eroğlu ile yan yana oturmak istiyorum. Gelsene yanıma. Gel yanıma otur.
Haktan gel.
Kanka. Siz dediğince kendini kabul etmiş oluyor.
Hayır. Siz öyle. Hmm.
<laughs> Sen yemek yemem bitmedi hala.
Duymadınız arkadaşlar, yalan atmayın.
He aynen. Ne duydunuz?
Hiçbir şey yok. Neyi? Duyduk duyduk yazıyorlar.
Ya siz var ya nasıl yalan söylüyorsunuz? Duyduk yazıyorlar.
Siz öylesiniz.
Arkadaşlar Damla'nın kombini bugün çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim kombini bugün.
Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle yaptım.
<laughs> Nur Eroğlu kükredi.
Çekme lan.
Tamam duyduysanız ne duydunuz? Duyduğunuzu söyleyin. Tamam diyeyim.
Duymadılar ya.
Duymadınız. <laughs> Göstersene.
Ama olmaz.
Kim o? Hayır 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 hayır. Hayır.
Bir- birini alayım mı konuk? Belinay diye birine konuk aldım. Oha! Şuraya bak, acil şuraya bak. Acil şuraya bak. Kaç x?
Kaç?
otuz üç bin x.
Dampuru diyor.
Göremiyorum.
Ya hayır, Allah Allah.
Göremiyorum.
Hı?
Sıkıntı değil yani. <laughs> Yani şu anda ben de sıkıntı değil ya. Bağlanamadım bir türlü ya.
He? Fark ettin değil mi? Sonradan ya fark ettin.
Benim bence ben.
Ee, pardon, lavabonuz nerede acaba? Üst kattayım.
Gidip geliyorum.
Biliyor musun?
Ben
Özeniyorlar ama çözemezler.
onlar.
Ne izliyorsun? Ne izliyorsun Haktan Küçük Çeşme?
Yazmıyorum.
O numarayı ben unutaydım. <laughs> O ne lan o ses? Göstersen. Arkadaşlar herkes son videolarımıza gitsin. Yarını bekleyin diyorum sadece. Bugünlük bu kadar yayın yeter. Ne kadar yapmışız? yirmi üç dakika. Az yapmışım da aslında. Yarını bekleyin. Yarın uzun bir yayın olacak. Uzun bir güzel bir gün olacak. Herkes yarını beklesin. Öpüyorum. Son videolara gidin. Haktan'ın videosuna, benim videoma, her videoya gidin. Editlerin hepsinde repostlayacağım. Etiketleyin. Hadi bay bay.
Bay bay. Dampur.
Haktan, Haktan, Haktan.